Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı bükme yapacağız. Diğer bir adı da haşhaşlı çörek. Hiç bekletmeden yapımına geçelim. İlk olarak hamurunu hazırlamakla başlamak istiyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su. Hamurun tadının daha güzel olması için 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Hem mayayı aktifleştirsin. 2 adet yumurtanın aklarını içine katıyorum hamurun içine. Sarılarını üzerine sürmek için ayırıyorum. 1 yemek kaşığı kuru maya. Ben yaş maya kullanmayı tercih etmiyorum. Birkaç kez denedim. Sonrasında çok maya maya kokuyor. Genellikle kuru maya kullanıyorum. 2 tatlı kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı tereyağı. Son olarak da yarım su bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ ekleyebilirsiniz. İlk etapta 3 su bardağı un ekleyeceğim. Sonrasında unu yavaş yavaş ekleyeceğim. Su bardağı unu ekledim. Elimle şöyle yumuşak bir hamur yoğuracağım. 4. bardağımı da ekliyorum. Hamurum mayalanırken ben de iç harcını hazırlamak istiyorum. 250 gram haşhaş kullanıyorum. Haşhaş ezmesi. Şöyle göstereyim. Paket halinde satılıyor. BİM'de genelde oluyor. Çok da uygun fiyatı. 1 su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı yağını az koymayın. Tel tel açılacağı için, kat kat yapıp tel tel açacağımız için şimdi bu yağ gerekli. Yarım bardak koyayım demeyin. Bir kase kadar ceviz kullanıyorum. 5 yemek kaşığı toz şeker kullanıyorum. Haşhaşın kolay sürülebilmesi için yarım su bardağı su ekliyorum. Haşhaşlı harcım sürülebilir kıvamda. Hamurum da mayalandı. Şöyle aşağıdan yukarı doğru biraz havasını alalım. Maya kokusu çıkmasın sonrasında. Hamuru 5 eşit parçaya böldüm. Tezgahın üzerine biraz sıvı yağ döktüm. Şimdi hamuru açmaya başlıyorum.
Bu saatten sonra un artık hiç kullanmıyoruz. Sadece yağ ile yapıyoruz. Tüm hamurları bu şekilde açıyoruz. Yine her bezeyi tek tek yağlayarak açıyoruz. Her bezeyi tek tek yağlayarak açtım. Haşhaşlı harçtan sürüyorum her yerine. Diğer bezeyi de üzerine kapatıyorum. Şöyle biraz çekiştirerek alttakinin boyutunu, alttaki hamurun boyutuna göre açıyorum. Şöyle kenarlarını parmakla bastırıp sıkıştırıyorum. Yine haşhaşlı harcımdan. 5 katı da bu şekilde üst üste. En üst katı haşhaşlı harçtan sürmüyorum. 5 katı da bu şekilde açıyorum. Şöyle parmaklarımla yine kenarlarını sıkıştırıyorum. Geri gelmesin hamur. Dördüncü katı da kapatıyorum. Dördüncü ve son kata da haşhaşlı karışımdan sürüyorum. 5 beze için bu haşhaşlı karışım gayet yeterli geliyor. Bol bol sürdüm. Çok haşhaşlı sevmiyorum derseniz yarı yarıya yapabilirsiniz haşhaşını. Ama yağını kesinlikle bir bardak koymanızı tavsiye ederim. 5. ve son katını ekliyorum. Son katına haşhaştan sürmüyorum. Şöyle üzerine gelecek gibi kapatıyorum. Burada elimiz biraz batacak çünkü elimizle açmak zorundayız. Merdane ya da oklava kullanamıyoruz. Yapışıyorsa hamur birazcık elinizi yağlayabilirsiniz.
İnceltebildiğim kadar incelteceğim. Hamuru açabildiğim kadar ince açtım. Hamuru iki parmak kalınlığında kesiyorum. Yine şöyle ortadan yine kesiyorum hamuru. Dediğim gibi elleriniz biraz batıyor bu esnada. Hamurun iki ucundan birini sağa biri sola çevirerek şöyle hafif döndürüyorum. Kalın gelen yerleri de şöyle inceltiyorum elimle. Bu kadar. Yine diğer hamuru da aynı şekilde birini sağa birini sola döndürüyorum. Haşhaşlı bükmelerimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine dizdim. Yaklaşık yarım saat kadar mayalandıracağım. Haşhaşlı bükmemiz mayalandı. Tepsi mayası da oldu. Tepsi mayası olmadan kesinlikle fırına atmayın. Tüm mayalı işlemler de bu şekilde. Ayırdığımız yumurta sarısını şöyle üzerine sürüyorum. 180 derecelik ısıttığım alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. Haşhaşlı bükmem üzeri kızardı. Üzerine hiçbir şey örtmeden soğumaya bırakıyorum. Kokusu şahane geliyor. Şöyle bir parça keselim. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.